Herkese iyi akşamlar. Beşiktaş'ta hareketli saatler yaşanıyor transferde. Bugün 30 Haziran 2025 Türkiye'de resmi olarak transferi başladı. İlk gün ve bugün Beşiktaş gündeme bomba gibi düşecek bir ismi duyuldu. Gece yarısı Abraham ismi gündeme düştü. Milan'ın forvet santraforu, Beşiktaş'ın uzun zamandır aradığı forvet santrafor mevkine oyuncu olarak Abraham ismi gündeme düştü. Ben de 9 Haziran'da işte yaklaşık 21 gün önce Milan'dan bir transfer haberi yazmıştım. O günlerde Milano'daydım ve ünlü işte Milano'nu biliyorsunuz, merkezindeki Galeri Vittorio Emanuel'de bir dilek çukuru vardır. Orada dilek çukuruna dönerken işte Beşiktaş'ı Milan'dan bir futbolcu alsa, hatta bir de <laughs> oraya Immobile'yi de İtalya'ya gönderse şeklinde bir dilek tutmuştuk. Ve Milan'dan beklenen transfer haberi gece yarısı gündeme bomba gibi düştü. Tammy Abraham, evet arkadaşlar 27 yaşında, çok aslında kariyerli bir oyuncu. Çünkü Milan'a gelmeden önce Roma'da, Chelsea'de, Aston Villa'da forma giymiş, İngiltere milli takımında forma giymiş bir isim. Dolayısıyla ben aslında çok kariyerli, çok büyük kulüplerde futbol oynayan bir isim olduğu için Beşiktaş'ta da başarılı olacağını düşünüyorum ve inanıyorum. Beşiktaş taraftarları da böyle bu tarz futbolcuları sever. Başarılı olursa da arkası gelir. Beşiktaş için faydalı olur diye düşünüyorum. Rafa Silva ile de iyi bir oyun sağlarsa ve yani eğer bir de kanatlara beklenen transferler yapılırsa Abraham belki de yani 20-25 gol bile atabilir diyebiliriz. İkinci bir gündem maddesi dün bomba gibi gündeme düştü. Biliyorsunuz Osayi Samuel'le anlaşmıştı Beşiktaş. Son anda Samuel gelmekten vazgeçti. Daha doğrusu vazgeçti de değil. Talepleri sürekli arttırınca Serdar Adalı rest çekmiş en sonunda. Çünkü fiyat konusunda çok zaten pazarlıklar yapıyordu. Bildiğiniz üzere 1,5 milyon gibi bir para alıyordu Euro Fenerbahçe. Beşiktaş'tan önce 3 milyon istemiş, sonra 2,5'a düşmüş Beşiktaş. En son 2 verebileceğini söylemiş ve 1,9 milyonluk bir maaşta anlaşılmıştı kendisine. Fakat dün akşam saatlerinde, akşam üzeri gelecekti. Ancak kendisinin hem menajeri hem de babası tekrardan işte 300 bin dolar gibi fiyatta bir artış istemiş. Bazı koşullar öne sürmüş. Böyle olunca da sözleşme yılını uzatmak istemiş vesaire. Serdar Adalı da rest çekmiş. Yani son dakika yapılan bu sürekli talepler başkan kızmış haklı olarak aslına bakarsanız.
24 saatte süre vermişti ama sanırım artık bu transfer bitti. Onun yerine de zaten Beşiktaş hemen bir başka isme yöneldi. Semedo, sağ bek, Wolves'ta oynuyor şu anda Premier Lig'de. Bir dönem Barcelona forması da giymişti. Hatta Wolves'ta 38 maçta forma giymiş ve 5 tane de asisti var. Bu da önemli, etkili bir isim. Onunla da anlaşılabilir. Yani yarına bir iki güne bu iki ismin imza haberleriyle de karşınıza çıkabiliriz. Samuel yerine Semedo'nun da ismi gündemde. Zaten Jurasek dün gelmişti eşi çocuğuyla birlikte. O da işte anlaştı Beşiktaş'ta. Sol kanat, sol bek sorununu da o şekilde Beşiktaş çözmüş olacak. Hareketli günler, hareketli saatler. Dün akşam da Begikat'ın Beşiktaşlı Girişimci İş Adamları ve Kadını Derneği'nin balosundaydık. Beşiktaş camiası buluştu. Bu tip etkinlikler de keyifli oluyor. Camianın <laughs> dedikodularını da öğreniyoruz. Güzel eğleniyoruz. Keyifli geçiyor sıcak atmosferde. Buradan da Begikat Başkanı'na, İlker Bayram'a da teşekkür etmek istiyorum. Görüşmek üzere. Umarım yarın daha bomba transfer haberleriyle karşınıza çıkarız. Kendinize iyi bakın.